Ukrayna Başbakanı Denis Şmıhal, Ukrayna'da faaliyet gösteren Türk iş dünyasının temsilcileriyle bir araya gelerek Türk şirketlerinin ülkeye olan yatırım katkılarını takdir ettiklerini ifade etti. Ukrayna Bakanlar Kurulu'ndan yapılan açıklamaya göre, başkent Kiev'de Türk iş insanlarıyla bir araya geldiği toplantıda konuşan Ukrayna Başbakanı Denis Şmıhal, Türkiye ile Ukrayna'nın altyapı, sanayi ve ticaret alanlarında önemli işbirliği potansiyeline sahip olduğunu belirtti. Türkiye'nin Ukrayna için çok önemli bir ticari ve ekonomik partner olduğunu vurgulayan Şmıhal, Türk şirketlerinin Ukrayna ekonomisine yatırım katkılarını takdir ediyoruz, dedi. Ukrayna Başbakanı, ikili ticaret hacminin yaklaşık beş milyar dolar olduğuna işaret ederek, Ukrayna ile Türkiye bunu en azından iki katına çıkarma konusunda anlaştı. Cumhurbaşkanlarımız güncellenen anlaşmalar ve karşılıklı ticaret yoluyla ilişkileri ve işbirliğini bir üst seviyeye taşıma arzusunu ortaya koydular, ifadelerini kullandı. Toplantıya katılan Türk iş insanları ise Ukrayna'da kamu özel sektör ortaklığının ülkede altyapının ve ekonominin gelişimine katkı sağladığına dikkat çekti. Ukrayna Bakanlar Kurulu'nda düzenlenen toplantıya Türkiye'nin Kiev Büyükelçisi Yağmur Güldere, Kiev Ticaret Müşaviri Ahmet Numan Özyurt ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu bünyesindeki Türkiye-Ukrayna İş Konseyi Başkanı Ruşen Çetin de katıldı. Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçisi Andrei Sibiga'dan, Türkiye'nin Ukrayna ordusunun ihtiyaçları, özellikle silah alımı için iki yüz milyon lira finansal yardım sunacağı şeklinde bir açıklama geldi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kiev ziyareti kapsamında gerçekleşecek Türkiye-Ukrayna Üst Düzey Stratejik Konsey sekizinci toplantısı öncesi yapılan bu duyuruyu, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski de askeri mali işbirliği anlaşması sayesinde Ukrayna ordusu Türk ortaklarından yardım alacak. Bunun için minnettarız ifadeleriyle doğruladı. Ankara'nın söz konusu hamlesi ise Türkiye'nin Ukrayna'ya bu kadar büyük miktarda hibe yapmasının Ankara açısından faydası ne sorusunu gündeme getirdi. Kiev kaynakları iki ülkenin ticaret hacminin artması için Türkiye-Ukrayna Serbest Ticaret Anlaşması'nın imzalanmasının an meselesi olduğunu savunuyorlar. Ancak toplam üç yüz doksan milyar sekiz yüz altmış üç milyon dolar dış ticaret hacmi bulunan Türkiye'nin Ukrayna ile dış ticareti, toplam hacmin yalnızca yüzde bir nokta sıfır beşine denk geliyor.
Üstelik resmi verilere göre iki bin on dokuzda dört nokta bir milyar dolar olan ticaret hacmindeki dengeler Türkiye aleyhine. Zira Türkiye iki bin on dokuz yılında Ukrayna'dan iki nokta altı milyar dolarlık ithalat yaparken ülkeye bir buçuk milyar dolarlık ürün ve hizmet ihraç etmiş durumda. Kiev yetkililerinin son açıklamaları, iki ülkenin işbirliğinin ürün alım satımının ötesine geçerek ortak üretim ve tasarımları da kapsayacak seviyeye ulaştığına işaret ediyor. Bu kapsamda iki bin on dokuz yılının ilk ayında Türk Baykar Savunma ile Ukrayna hükümeti arasında Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin keşif, gözetleme ve vuruş kabiliyetinin artırılması için altı adet Bayraktar T B iki SİHA'nın tedariki dahil elli milyon dolardan fazla değere sahip bir anlaşma imzalanmıştı. Öte yandan aynı yıl Baykar'la Ukrayna Devlet Silah Ticaret Şirketi Ukrospetsexport arasında yüksek hassasiyetli silah ve hava uzay teknolojileri alanında ortak şirket kurulmuştu. Buna rağmen Türkiye'yi teknolojik anlamda geliştirecek teknoloji paylaşımı yapılıp yapılmayacağı belirsizliğini koruyor. Ukrayna-Türkiye ilişkileri, Ukrayna-A B D ilişkileri sebebiyle Karadeniz'deki dengeleri de gündeme getiriyor. iki bin on sekiz yılının son çeyreğinde Karadeniz'de Azak Denizi'ni birbirine bağlayan Kerç Boğazı'nda Ukrayna'ya ait Berdyansk, Nikopol and Yanikapu gemilerinin Rusya sınırını ihlal etmesinin beraberinde getirdiği gerilim, Amerika Birleşik Devletleri'nde Karadeniz'e müdahil olma umudunu tetiklemişti. Amerikan basını, Washington'ın Ukrayna ile Rusya arasındaki gerilimi yatıştırmak amacıyla bölgeye gemi gönderme niyetinde olduğunu yazmıştı. Hatta Kerç provokasyonun hemen ardından A B D Dışişleri Bakanlığı Ukrayna'ya on milyon dolar ek yardım gönderme kararı almıştı. Söz konusu bilgiler ışığında Türkiye'nin Ukrayna'ya yapacağına işaret edilen hibeyi ve Ankara-Kiev ilişkilerini Sputnik'e M beş dergisi genel yayın yönetmeni, gazeteci yazar Ceyhun Bozkurt ve ekonomi uzmanı Şevket Apuan değerlendirdi. Her iki isme göre de Türkiye'nin ikili ilişkilerinde atacağı adımların A B D'nin Karadeniz'den uzak tutulduğu hassas denklemi bozmamasına özen göstermesi gerekiyor. Apuan, Karadeniz'in güvenliğinin önemini, özellikle de Türkiye için önemini bugün Akdeniz'de yaşananlara bakarak anlayabiliriz. Buraya dışarıdan devletlerin müdahil olabilmesinin önünü açabilecek girişimlerden ilgili ülkeler uzak durmalı. Burada Rusya ve Türkiye'nin önemi ve sorumluluğu ise yüksektir. Bu iki ülke öncülüğünde Karadeniz'de yaşanılan ve yaşanılacak sorunlar bölgeye dışarıdan müdahale olmadan çözülebilmelidir. Türkiye olarak bizim unutmamamız gereken şey, A B D'nin Karadeniz'de bulunmasının öncelikle bizim için bir tehdit unsuru olacağıdır, diyor. Bozkurt ise Kerç Boğazı geriliminde yaşananları hatırlatarak, Ukrayna yeniden Kerç Boğazı ile ilgili süreçte A B D'yi davet eden tutumuna benzer bir tutuma girerse, bu Karadeniz'deki huzur ve işbirliği ortamını zedeler. Geçmişte de bunun çok sayıda örneği görülmüştü. Burada Türkiye'nin Karadeniz'e kıyısı bulunan ülkelerle iletişimi kuvvetlendirmesi ve Ukrayna'yı bu tür girişimlerden uzak durması konusunda uyarması gerekir.
Çünkü böyle bir durum ilerleyen dönemlerde Türk boğazlarının durumunu da sıkıntıya sokacaktır. Yapılması gereken Karadeniz'de ve boğazlarda mevcut statükonun devamını sağlayacak adımlar atmaktır ifadelerini kullanıyor. Peki Türkiye'nin böyle bir hibe sağlamakla amacı ne? Bozkurt'a göre Türkiye'nin iki yüz milyon lira hibe hamlesinin arkasından Rusya'ya mesaj verme isteği yatıyor. Öncelikle Türkiye ile Ukrayna arasındaki ilişkilerin son dönemde öne çıkması, İdlib merkezi Türkiye-Rusya geriliminin doğal sonucu olarak gözüküyor. Gerek Ankara'nın gerek Moskova'nın ilişkiler iyi gitse dahi birbirine karşı kullandığı kozlar var. Ukrayna ile ilişkiler de Ankara'nın kozu. Türkiye bu kozunu sahaya sürmüş gibi gözüküyor. Sonuçta Karadeniz açısından son derece stratejik bir bölge ve Kırım konusu da dahil olmak üzere Türkiye ile Rusya'nın ayrıştığı noktalar var. Mesela Kırım konusunda geçmiş dönemde Ankara, Moskova'yı rahatsız edecek adım atmama konusunda son derece dikkatli hareket ediyordu. Hatta geçtiğimiz aylarda Kırım'dan gelen heyeti son derece sıcak karşılamış, bu nedenle Ukrayna Türkiye'ye nota vermişti. Ancak Ankara, Ukrayna ile yakınlaşma görüntüsü vererek Moskova'ya bir mesaj gönderiyor. Ukrayna ordusuna yönelik iki yüz milyon liralık yardım da bu kapsamda değerlendirilmeli. Bunun Türkiye'ye bir faydası olur mu diye soracak olursanız, diplomaside her koz kullanılıyor. Benzer hamleleri Rusya'da özellikle Suriye sahasında yapmakta. Türkiye'yi hedef alan terör örgütü mensuplarıyla temasları ve bazı ortak hareketlerini örnek gösterebiliriz. Ekonomi uzmanı Apuan ise Türkiye'nin amacının Ukrayna'nın kendisinden ticari olarak kopmamasını sağlamak olabileceğine işaret ederek, eğer amaç buysa bu hibe son derece gereksiz vurgusu yapıyor. Geçtiğimiz yılın başında Ukrayna, Türk şirketi Baykar'dan altı adet İHA satın almış ve karşılığında altmış dokuz milyon dolar ödemişti. Aynı zamanda yine Baykar'la Ukrayna Devlet Silah Şirketi ortak bir girişimde bulunmuşlardı. Eğer Ukrayna'ya yapılan yardım bu bağlamda, yani ticari olarak Türkiye'den kopmaması için yapıldıysa bu maalesef gereksizdir. Zira Ukrayna'nın Türkiye'ye ticari bir yararı olmadığı ortadadır. Siyasi olarak yapıldıysa da Ukrayna'nın dahil olduğu sistemde kendisine yardımcı olması gereken birçok zengin devlet mevcuttur. Sonuç itibariyle Ukrayna bölgede onların sopasını sallıyor. O zaman yardımı biz neden yapıyoruz? Şahsen bu tip yardımların Orta Asya Türk devletlerine ya da Kerkük Türkmenleri ve Balkanlardaki Türk topluluklarına yapılmasına taraftarım. Peki Ukrayna Türkiye'yi teknoloji anlamında geliştirebilir mi? Apuan'ın bu soruya yanıtı, anladığımız kadarıyla Ukrayna'nın özellikle uçak motoru üretimi hakkında tecrübeli olduğu düşünülüyor. Ancak bu yardım bununla ne kadar alakalıdır bilinmiyor. Ukrayna daha önce uçak motoru üreten şirketinin hisselerinin önemli bir bölümünü Çinli şirketlere satmıştı ve bu Amerika Birleşik Devletleri'nden tepki almıştı.
Bugün yapılan açıklamadaysa iki ülke arasındaki ticaret hacminin on milyar dolara çıkarılmasının hedeflendiği belirtildi. Ukrayna, ithalatını Türk mallarıyla ikame etme niyetinde olduğunu ispatlamadan, yani Türkiye Ukrayna sayesinde para kazanacağına emin olmadan, bu ülkeye özel bir önem göstermenin çok da gerekli olmadığını düşünüyorum. Bütün bu söylediklerimizin ötesinde, Türkiye, Rusya'ya Ukrayna üzerinden bir mesaj vermek niyetindeyse, ki bunu zaman gösterecektir, oluyor.